Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar babaanneme gideceğiz.
Bugün sizlerle birlikte
Hazırlanmamızı size, size de göstermek istedik. İlk önce bir saçımız gelmesin diye bir
taş Şöyle ben elimden hazırlamıştım.
şey takacağız. Taban taban olarak bir krem süreceğiz. Taban olarak. Bu bizim tabanımız olacak.
Şöyle az geliyorum.
Aa! Ya nereme sürdün?
Şuranı. Çık, çıktı çıktı. Ay gitti gitti. Yanlış dedim. Şu krem orada çok geldi.
Hı.
Hı? Bunun için.
Tamam, ilk önce bir tane daha
C. Şöyle ay. Aa, dur ben şimdi açacağım.
yerimiz var.
Arkadaşlar bir dakika.
Bu da nemlendirici olarak dudak kremi süreceğiz. Bunu böyle rengi ama renk aşırı vermiyor. Öyle. Öyle bir şey bu. Şimdi ben bir
Geldim. Hı?
allık yapmak istiyorum.
Aldı. Ben şuraya yapmayı unutmuşum.
Allık yapacağım. Şöyle koyalım.
Şöyle. Hı.
Hmm.
Değişik bir şey yapıyorum.
Ben bu fırçayı ben kaç tane fırçayla strese giremem. Bir tane fırça yeter. İlla yanak için, yanak için farklı, göz için farklı falan öyle gerek yok.
Ben de o fırçayla yapıyorum.
Bir tane fırça yetiyor.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ben kendim bütün hepsini karıştırdım. Makyaj malzemelerini. Böyle bir şey elde ettim.
Dışı o yüzden mi? Sıvı bir şey. Oy.
Şöyle açayım.
Aa, ondan da kremi süreyim mi?
Sü- süreyim mi?
Süreyim mi?
<laughs> Süreyim o ne?
Ama çok iyi, az, çok az alacağım.
Hayır abla şuna sürmeyeceğim.
Böyle yaparım. Ay ne güzel oldu. Rengi çok güzel bu arada. Nereme yapacağım? Burama yapıyorum. Pek hani çok renk vermedi.
Adını unuttum.
Yanar mı? Ay.
Abla çok kıpkırmızı olmuş. Birisi sanki vurmuş gibi.
Tamam o zaman nereme?
Hmm, gözükmüyor oradan. Neyse.
Ben bunu için yapıyorum.
<laughs> Çok fazla almışsın ama.
Sonra şimdi
Ben de onu kullanayım ya.
yayacağız bunu. Tamam.
Öbür fırçaya gerek yok.
Başka fırçaya gerek yok bence.
Hı hı.
Yayacağım. Çok bakıyoruz mu?